Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta 5700 kupa oldum. Burada sezonda yarın video çekeceğim. Efsanevi kutuyu açtım diye. İnşallah karakter gelir. Güzel şey gelir. O zaman videomuza başlayalım. Önce bir tek hesaplaşmaya girelim. Hatta evet, Griff'le girelim. Görevlerimi bitirdim. 49. Yere kadar geldim. Yarın da efsanevi kutuyu açtım diye bir video paylaşacağım. İnşallah karakter çıkar. Şu bir tane bu. Yes, öldürdük. Öldürdük. Şu Frank'i. Hayır. Öldürdüm be. Birinciyiz. 40 XP geldi. Tekrar oynayalım. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah güzel bir like, güzel bir izlenme, güzel bir abone kasarız. Bunu öldürdük. Ya kaçıyor. Gel buraya. Ya yürüyün git. Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum. Kaçıyor, kaçıyor. Gel buraya. Gel buraya. Ya seni kötü öldürürüm.
Maymun sensin lan. Hayır. Hayır. Ya. Keşke başka adamların üstüne gitseydik. Dördüncü olduk. Yine de kazandık. Kötü değil yani. Arkadaşlar ne olur bu videoya like atın, izleyin. Sizden çok rica ediyorum. Abone olun. Bir hedefimiz 1000 abone. İnşallah 1000 abone oluruz. Bak kaçıyor kaçıyor. Kaçamazsın Mortis. Gel buraya Mortis gel. Yes.
O yavaş,
Ya nasıl öldürdü ya beni? Başka karakter alalım. Edgar. Edgar'ı 20 rütbe yaptım arkadaşlar. 20. 15 rütbe daha yapsak maxlıyoruz Edgar'ı.
Sen ne diyorsun?
Allah'ım ne olur o efsanevi kutudan karakter çıksın. Özellikle Leon istiyorum arkadaşlar. Ya unutmuşum uzak. Sen gel. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Zaten yıklayacağım.
Bu karakter
Allah Leon. Gel buraya Mortis. Mortis. Şu ortaya uçalım bakalım kimler.
hardadır?
Aha. Öldürdü ikimizi.
Gəl mənə göstər.
Gel buraya Spike.
Göstər.
Ya nasıl ya? Ya yeter. Ölmek istemiyorum.
Əvvəl bitiriş yeri.
Hadi kazanacağız. Birinci olacağız. Arkadaşlar bu videoya en az 10 like gelirse
Dəqiqə.
uy,
Amma məni görür.
kaç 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 kaç. Gel buraya bu. Hayır. Ya öldürebilirdik. Başka karakter hemen. Ne alalım? Ne alalım? Ne alalım? Colt alalım hadi.
O değil, nə bilim.
Bu arada <laughs> yorumlarda yazın. Sizin Brawl Stars'taki siz en sevdiğiniz karakter ne?
Bunu seçecek.
Bu arada sizin yorumlarınızı hep kalp atıyorum. Yani gördüm ki bir like geliyor. Ona hemen kalp ve like atıyorum. Ya Edgar, senle uğraşmayacağım. Arkadaşım. Oğlum. Kaçıyorlar ya.
Oyna. Ana.
Ya kaçma aman. Şuradaki enerjiyi alalım.
Hə. Buna bax. Bu şeydə daha sürətli.
Ya abi kaçmasanıza.
Hə, botdur. Dünən biz oynadığımızda da özü bot idi. Hə. Uçan.
Ölüyorum bu arada.
Necə gedəcəksən?
Ya nasıl öldüm? Dördüncü olduk ya. Hadi. Yargı modumuzu açıyoruz ve birinci oluyoruz. Bu videoyu biraz kısa yapacağım arkadaşlar. Bu maçı da bitirelim. Videoyu bitireceğim.
Getdim mən.
Gel buraya Surge. Aklını almaya geliyorum dostum.
Mavi.
Ya neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.